Merhaba, ben Yunus Akgül. Evet arkadaşlar, bugün Almanya ile Fransa savaşırsa ne olur? Evet, bildiğiniz gibi birinci ve ikinci Dünya Savaşı Almanya yüzünden çıkmıştır. Ve bakalım üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Başlayalım. Almanya iki bin askerini Fransa sınırına getirdi ve Fransa'ya saldırdı. Almanlar Fransızlardan az toprak aldı. Almanya beş yüz tankını sınıra getirdi ve Fransızları vurmaya başladı ve Fransızdan toprak aldı. Almanlar Fransa'yı vura vura toprak almaya devam ediyor. Almanlar Fransa'nın yüzde yirmi beşini ele geçirdi. Fransa nükleer kullanmaya karar verdi ve işgal edilen topraklara nükleer bomba attı. Almanlar büyük ordusunu kaybetti. Fransızlar asker, tank ve uçaklarını sınıra gönderdi. Fransa toprak almaya başladı ve Almanları püskürtüyor. Fransa bütün topraklarını ele geçirdi. Almanlar elindeki bütün nükleerleri kullandı ve Fransa'yı yerle bir etti. Almanlar nükleer kullandığı için bütün dünya Almanya savaş ilan etti ve Ru- Rusya, Amerika gibi güçlü devletler çok sinir olduğu için Almanya'ya nükleer atmaya karar verdi. Ve Almanya ve Fransa diye bir devlet kalmadı ortada ve ikisi de bu savaşı kaybetti. Kanalıma abone ol ve beğeni at ve videomu paylaş. Bu sayede beni destekleyebilirsin ve sıradaki videomuzu yorumlar kısmına yaz.